Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni aldığım bilgisayarımı tanıtmak istiyorum. Oyun videolarımızı inşallah bu bilgisayarla çekeceğiz. Ee, bilgisayarımı tanıtmaya ilk önce işlemciden başlamak istiyorum. İşlemcimiz i beş on bin işlemcimiz i beş on bin dört yüz F, e, onuncu nesil bir işlemcidir. Bu kadar. Ee, daha sonrasında iki adet sekiz çarpı sekiz on altı gigabayt, e, Adata X P G Gaming, e, Gaming RAM. Gaming RAM nasıl oluyorsa işte. iki tane on altılık RAM, iki tane sekizlik yani on altı. Anakart olarak Asus Prime, e, B dört yüz altmış M K var. Ekran kartımız olarak da R T X iki bin altmış gördüğünüz, e, canavar bir ekran kartımız var. Bu sistemi, ha, kasayı da, e, tanıtalım. Corsair'ın bir markasını hatırlamadığım bir kasası var. İçinde beş yüz elli watt galiba, e, power supply ile geliyor. Ayrıca beş yüz gigabayt da, e, M iki S S D bulunuyor, N V M E girişli. Onun dışında monitör olarak Dell marka, modelini tam yine hatırlayamadığım gaming monitör var, yüz altmış beş hertz. Biz bu kasayı Gaming Gen T R'den aldık hazır sistem olarak. İlk başlarda aslında hazır sistem diye bir çekincemiz vardı. Çünkü işte kullanılmış ekran kartlarını falan filan koyuyorlar diyorlardı. Ama bu kasayı aldık. Gayet temiz, sıkırında, yani sıfır kutularıyla beraber geldi. Henüz sorun da yaşamadık. Alalı iki hafta falan oluyor. Kargolama falan da yani güzeldi. O kadar kötü bir şey değil. Ee, tek sıkıntısı bu içindeki beş yüz gigabayt M iki S S D bize yetmediği için biz ayrıyeten iki terabaytlık, e, SanDisk marka bir S S D daha aldık. O da SATA girişli. Onu da bilgisayara bağladık. Bilgisayarı alırken bize, e, Asus'un A C, e, bin üç yüz model, modelli bir wireless adaptörünü hediye ettiler sağ olsunlar. Bunun sayesinde de internete gir-, bağlanabiliyoruz kablosuz olarak. Bu sistemin linkini sizlere aşağıda paylaşacağım. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Biz tahmini, e, on, yirmi bin liraya denk geliyor yani toplam her şeyiyle beraber öyle bir hesaplama yaptık. E, şimdi de sistemimizin oyun testlerine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayarımızın oyun testine geçtik. Ee, ilk olarak G T A beşi denemek istiyorum. Ee, ayarlar kısmından size grafik ayarlarını göstereyim hemen.
Hepsini, e, yüksek seviyeye çektim. Ultra ayarlarda. Advanced grafikleri de görebiliyoruz. Ama şöyle bir sorun var. E, şu sol üstte gördüğünüz, e, F P S değerlerini, e, M S I Afterburner programıyla, e, gösteriyor. Lakin onu açtıktan sonra oyunda ayrıyeten bir kasma oluşuyor. Normalde yani hiç kasmıyordu. O-, onu açtıktan sonra o oyunda ayrı bir, e, ağırlık var böyle. Daha düşük F P S aldığını hissedebiliyorsun. Şöyle biraz sürelim bakalım. Yani şöyle bile ayrıyeten bir de, e, O B S'te video çekiyorum ben. altmış beş F P S'leri gösteriyor. Şuradan hemen bir tane güzel bir araba alıp polislere sataşalım. Bakayım silah, silahımız şu var. Allah. Evet arkadaşlar, şu an lan vay şöyle eşek vay. Polislere yakalandık. Evet, şu anda şehrin içine doğru biraz gitmek istiyorum lan. Evet, biraz da, e, oyun oynamayı e, söyleyemedim. Oyun oynamayı bilmediğimiz için aha ileride polis var. Sataşacağız şimdi onlara. Hocam kaçma, buradayım. Normalde benim kaçmam lazım senden de. Evet, bakalım kaç yıldıza kadar ilerleyeceğiz. Evet, üç yıldız. Oo, burada bir de şey, karakol mu var burada, ne var? Hemen şuradakine de sataşalım. Selamun aleyküm. Oo, oo, bunlar vuramıyorum. Ana. Vay anasını. Evet, bin dolar hastaneye yedirdik. Senin hep senin yüzünden. Sen bir geber. Heh, on dört dolar. Böyle böyle bin doların acısını çıkartacağız. Biraz daha sataşalım. Oo, oo. Audi falan bulsam, aha buldum. Al, yo, o mu lan? Seninle bir kaçış planı uygulamamız lazım. Oo, hocam. Lan kalk kalk, yatma. Bu, e, G T A beş testi biraz uzun olabilir. Yapacak bir şey yok. Hemen şu öndekine saldırayım. Evet, bu indi. Allah. Dayı ne yapıyorsun? Evet, helikopter helikopter. Helikopter de geliyor. Hop. Oo, hemen tekeri indirdi bunlar. Evet, helikopter geliyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
İyi geliyor ha. Bizim teker patladı diye mi biz yavaş gidiyoruz? Oo. Polis vatandaşı ezdi arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, bu arada elli F P S. Ben oraya hiç bakmıyorum. Siz bakarsınız zaten, benim umurumda değil. Çünkü, e, video çekmeyince ka-, ya video çekmeyi bırak, bu F P S değerlerini göstermeyince zaten kasmıyor. Ben denedim. Video çekmeyi de denedim. Hatta, e, O B S ayarlarını da tam yapamadım. Videolar biraz size, e, kalitesiz gözükebilir. Ama bir de benim oynadığım gözden görmeniz lazım. Hiç öyle sıkıntı yok. bin seksen pikselde yayın yapmaya çalışıyoruz. Evet, evet, evet. Şu anda altıncı yıldıza doğru ilerliyoruz. Tek tekerimiz patladı. İki helikopter gelmiş. Evet, önde bekliyor. Pusmuşlar. Allah Allah Allah. Oo. Oo, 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 oo. Hile mile yok. Hala canım böyle. Yani birazdan gebereceğim tabii, o ayrı mesele de. Lan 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 lan. Nazar değdi. Allah, in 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 in. As. Nasıl öldüm oğlum? Patladı mı araba? Ya her neyse işte arkadaşlar. F P S değerlere bakın, yüzümüz diyor. Öyle bir şey işte. Evet arkadaşlar, e, şu anda P U B G testini yapmak için P U B G'ye girdik. E, ben size ilk önce grafik ayarlarını şöyle göstereyim. Ultra, e, ayarlarda çoğu şey, tüm ayarlarımız. Şöyle oyna diyerek. Evet arkadaşlar, e, oyunumuz başlayacak birazdan. E, G T A beşe göre daha az kasma var. Yani bu M S I Afterburner mıdır nedir? Bir şeyler yapıyor galiba, ne bileyim. Ee, internetten dolayı biraz ping olabilir belki, onu yapacak bir şey yok. Şu anda altmış F P S olarak gösteriyor. Ultra ayarlardayız. Bizim eleman da atladı. Biz de yakında bir yere atlayak. Oo, orada savaş çok olur. Şuraya doğru gideyim. Lan nereye gideceğimi şaşırdım, yemin ediyorum. Elemanlar hep indi ya. Oho, adamlar indi, biz daha. Evet, sesi duyuyoruz arkadaşlar. Hemen al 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 al. Bak burada biri var. Bu ne lan?
Aha burada. Evet, bu kadar bot gibi oynanmaz ya. Yani ben bot gibi. Ama yapacak bir şey yok işte. Şimdi bunda ne var? Bunda bir şey yok. Allah'tan silah falan yok yani. Ben çünkü botum. Oynayamıyorum. Maalesef. Ee, evet arkadaşlar, çatışmayı duyuyorsunuz. Saklanmayacağım da nereye gideyim onu şaşırdım. Zaten öleceğim de yani en azından iki kille ölelim. Şuradan bir sesler var, çatışmalar var. Şuraya doğru bir gidelim. Bizim adam da orada. Bu ne lan böyle? Evet arkadaşlar. Ee, lazer görüşü bulduk en azından. Aha iki x. Bu ne? üç x. Maşallah maşallah. A K M varmış. Bura ama o M dört yüz on altı, bunu alırım. Şuradan, e, birilerini kesebilir miyiz? Yok. En iyisi biraz yakınlaşmak. Ya ben şu an ölmeye doğru gidiyorum da. Ne oluyor lan? Allah. Allah çarpsın, altıma sıçtım lan, bu ne? Bir de öldürememe şeyi var ya. Lan. Al bir tane al. Kalbim duracak ya. Lan ben niye böyle oynayamıyorum ya? Botlarla oynayınca hiç böyle olmuyordu. Evet. Benim kilimi nasıl çalarsın? Şükür. Güzel, güzel. Evet. Şaka maka üç kill aldık. Gidiyoruz. Lan safe, lan safe. Abo. Arkadaşlar safe. Abo. Kaç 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 kaç. Biz şeyi, alanı hesaba katmadık, unuttuk onu ya. Şöyle M'ye bakayım. İyi, gideriz.
Evet, bizim buralardan tak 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 sıktılar ama ne taraftan onu göremedim. Çok açıkta mıyız acaba ya? E nereye geçeceğiz, yer yok ki. Evet, sanki biri beni görmüş de sıkıyormuş gibi hissediyorum. Bizim adam da zaten kim bilir nerede. Aha. Allah bana bana. Eyvah eyvah. Lan alan geldi oğlum, sıkmayın bana. Sol taraftan sıkıyor da. Şöyle gidelim. Allah. Allah. Bana nereden sıkıyor ben onu çözemedim. Bayağı uzaktan sıkıyor galiba. Evet, bir tane daha aldım. Burada biri daha var. Allah. Bir yandan da seyfe gidelim diye uğraşıyoruz. Evet. Lan lan can kalmadı. Bas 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 bas. Koş koş koş. Gebereceğiz. Kardeş bu nedir? La. Alamadık. Al onu ya. Şey basalım, cam basalım. Çok da açıkta bastık ama yapacak bir şey yok. Evet, bizimki gitti. Bizimki kellesine aldılar. Aa, burada çok yakında. Allah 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 Allah. Oh. Şşt, namussuza bak ne biçim sıkıyor. Nereden sıktı o ya? Hala aa. Ben onu göremedim ki. Dördüncü olduk. Bu da bir şeydir yani. Neyse, lobiye dönelim artık. Yani yapacak bir şey yok. F P S değerlerine hiç bakamadım. Büyük ihtimal altmışta falan sabit duruyordur yani. Oyunda hiç böyle takılma, takılma donma olmuyor yani ultra ayarlarda. Gayet akıcı bir şekilde oynadım. Evet arkadaşlar, e, sıradaki test edeceğimiz oyunumuz Far Cry beş. Şimdi ilk önce size e, grafik ayarlarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi full screen, e, bin seksen piksel ultra ayarlarda. Bu oyunu bir de ben daha önce hiç oynamadım. Yani Far Cry serisini hiç oynamadım. O yüzden ne yapacağımı, ne edeceğimi tam bilmiyorum. Sadece öyle tahmin ede ede gideceğim. O yüzden niye bu mal niye böyle şeyler yapıyor, şuradan gitsene falan filan. Yani ben şu an Ha, bunda da o kadar. Bu ne lan? Ha, biz neredeyiz? Buraya kadar geldim. Şuralarda başladık galiba. Şöyle buraya kadar geldim. Herhalde map'i keşfediyoruz. Ee, şu an seksen F P S'lerde, ultra ayarlarda hiç kasma falan, Allah. İte bak. Kasma falan yok. Ee, şimdi ne yapacağız? Şu, ben buraya niye geldim onu da bilmiyorum. Bir dakika. Savaşabileceğimiz bir yer yok. Şöyle grafik ayarlarından bahsedeyim. Allah. Allah. Hayvan oldu hayvan. Ses yapıyor, korktum. Şimdi ee, şuradan nereye doğru gitsek ben anlamadım ki bu iş. Aha, aşağıda bir şeyler oluyor. O aşağı doğru inelim mi? Bakalım ne oluyor. Selamun aleyküm abi. Bu araba geçsin. Sivil var mı? Yok. Evet. Evet, bizim eleman alır onu ya. Oğlum bu ne lan? Evet arkadaşlar, doğramışlar buralara. Ee, e, loot. Başka. Loot. Evet. Evet, çok iyi. Şuradan bir sivil mi lan bu? Sivillere sıkmak yok. Bin bir arabaya. Biraz da araba sürelim. Ne yapacağımı bilmediğim için. Biz şu an neredeyiz? Biz şu an neredeyiz lan biz şu an? Ha. Şu an oradayız. Şurada Dave Flower diyor. Buraya, buraya geldik. Buradanmış. Bu ne ya? Şuraya doğru bir gidelim. Ne oluyor ne bitiyor? Bir keşfedelim. Bin. Hatta buradan gideceğiz. Evet. Şunlar. Lan in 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 in. Evet arkadaşlar. Lan. Ne yapıyorsun oğlum sen? Başka var mı? Oo, şu ne? Avcı mı lan o? Adamların arabası bozulmuş diye durmuşlar herhalde. Neyse. Gel. Gel şu şunun yanına gideceğiz. Lan çabuk bin. Bağırma. Bağırma. Allah Allah. Ne bağırıyorsun? Aa, şurada bir, bir şey var. O ne?
Biri sıkıyor ama bize mi sıkıyorlar ben anlamadım mı? Aha, ileriden sıkıyorlar. Şu yukarıdan mı acaba? Bin bin. Neredesin? Aha aha geldi. Ele, araba geldi. Sık sık sık. Allah! Evet. Adamı aldık. İndirdik aşağı. Evet, bunu ne yapacağız? Şu arabayı lootlayacağız değil mi? Şu silahı almayı beceremedim. Bunu nasıl alıyoruz biz? E M M'ye basıyorum olmuyor. Arabanın içinde durabiliyor muyum? Duramıyorum. A, a harbiden arabanın içindeyim şu an. Acaba adam giderken arabayı durdurup binip mi? La öyle şey mi olur? Aha. Nerede lan? Gel. Ya bu manyak manyak bağırıyor, ben bir şey anlamıyorum zaten. Ne bağırıyorsun bacım? Aha geldi. Nişan almadan tak tak tak. Gel. beş beş dolar mı geldi? Gel. Ha oraya mı bin? Ya böyle gezip bunları mı öldüreceğiz? Ben bu oyundan bir şey anlamadım henüz. Mermi bitiyor, mermi. Mermi lazım. Selamünaleyküm kardeş, mermi lazım. Eyvallah. Gel buna binek, bu daha hızlı. Gel gel, ne kavurması gel. Tamam gidiyoruz. Allah Allah, daha ne bağırıyorsun? Evet, tır geldi. Hop in aşağı. Allah Allah. Allah. Böyle şey mi var lan? Oğlum biz ölüyor muymuşuz? Biz ölmememiz lazım. Bu arada yetmiş beş F P S. Bekledi adam, vurmadı, ben cam basıyordum. Helal olsun. Evet, bir tane daha geliyor yavşak. Hop hop. Lan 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 lan. Oğlum harbi kolsuzum ben ya. Ama yapacak bir şey yok. İlk defa oyun oynuyoruz anasını. Wow. Nereye gidiyorsun? Ha böyle gelin işte, böyle sarıyor. Lan ne aldık? Lan silahım nerede? Silahım nerede? Silahım. Ha bur-, buradaymış tamam. Korktum yanında siyah gitti diye. Şş, gel gel gel, para ver. Para ver. İnin in. O müziğini ha. Kalk. Konuş çabuk.
Ya bu arabayı istemiyorum hocam. Al bin git. Bu ne la? Evet. Lan geri zekalı ya. Bin. Lan nereye gidiyorsun? Manyak. Gelsene. Ne please'i, ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Geri zekalı mısın? Manyak. Hadi onlar mal. Sen de mi malsın? Sen niye binmiyorsun arabaya? Lan. Dur. Ha, bizim arabayı kaçır. A T V binek. Bin. Lan ne lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel gel. Ben gidiyorum amına. Lan geleceksen niye mal mal iş yap? Lan gel gel. Şş, tamam. O ne lan? Sivil mi lan o? Lan ölüyor lan ölüyor. Sivilmiş o. Allah Allah. Aha aşağıda. Lan sivili vurduk. Pardon hocam. Hocam pardon. Ya tamam git. Şu aşağıdaki kim ya? O kim öyle ya? Lan sen bizden misin? Ben seni düşman zannediyorum. Evet. Çatışmanın ortasında doğru gidiyorum. Aha da burada bir çatışma var. Evet. O, o it nerede o it? Ha senin it mi? Nerede? Ha. İt bizdense tamam. Evet beyler şey lazım ya. Mermi lazım. Oğlum bunu nasıl mermi? Nereden alıyoruz? Neyse tabancayla gidelim. Ben ne yapıyordum ya? İşte oyun böyle arkadaşlar, böyle değişik. Ben anlamadım bu işten bir şey. Bu ne? Hortum var. Grafikler grafikler güzel de o amacı ne bu oyunun hala çözeme, çözmüş değilim. Ee, şu iple yukarı tırmanamıyoruz tabii ki de. Şu ne? Kırmızı bir şey var orada. Burada da var. Ne oluyor lan? Ha. Manyağa bak. Aklımızı aldım be. Hadi gidelim yukarı. Gel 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 gel. Ah, çıkmıyor la. Burayı nasıl çıkarız? Şuradan çıkarız anca.
Evet. Aha. Lokasyon keşfedildi mi diyor. Discovered. Allah. Evet, iki tane headshot çekerek. Ee, ya bağırma ya oğlum. O deli manyak. Bismillah, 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 bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor bana? Virüs, koronavirüs. Bu ne oğlum? Arkadaşlar virüs kaptık. Lan bunu nasıl? Ha. Bu evde bir şey var, bu evi nasıl açıyoruz? Bu ne ya? Gözüm bozuldu yemin ederim. Aha. Ben nereye gidecektim? Nereye geldim? Evet. Sen kimsin? O ne lan? Oo, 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 oo. Yakıyor, yaktı ya. Allah, Allah, Allah. Allah, lan, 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 lan. Burada bir de kurtlarla uğraşıyoruz. Kurt var, köpek var. Bu ne lan? Ha. İt gibi koşuyor, şuna bak. Evet, burada demek ki dağlardan gideceğiz. Oo, oo, oo. Ee, biraz da şuralara gidelim. Aha. Aha, çok önemli bir şey buldum galiba. Şuna bir... <laughs> Bismillah. Allah. Allah çarpsın, altıma sıçtım ya. Ben niye böyle oldum? Nerede o? Ha, bu mu? Oğlum o neydi lan öyle? Sessiz sessiz. Adamı kaçırdık. Şurada bir şey vardı ya. Aha. Orada bir düşman var ama burada biz adamı kaçırdık. O nerede ya? Acaba sivil diye mi gösteriyordu? Ben anlamadım ki. Take diyor. Burada ne alıyoruz? Bir şey aldık ama. Evet, F P S değerlerimiz gayet iyi. Çok sıktı bu oyun. Ben çünkü daha bir şey anlamadım. Çözdükten sonra asıl ee, sarar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Ya bu kamera niye bulanık ya? Çözünürlüğü de normalde bin seksen p kaydetmesi gerekiyor. Onu da ayarlayamadık. Böyle boş boş bir şey oldu. Bir dakika şöyle yapayım. Hop. Odakladım mı? Yok. İşte her neyse arkadaşlar. E, oyunlarımız da bu şekilde ultra ayarlarda oynatıyor. Bir tek Assassin's Creed Unity, e, onun testini yapamadık. E, bir takım aksilikler daha oldu. E, Ubisoft'ta falan girmedi. Far Cry'a giriyor, ona girmedi.
Ee, onu da belki bir gün oynarız. Belki hiç yapmayacağız videosunu, bilmiyorum. Yani onda da şöyle e, ultra ayarlarda tam hafif kasmalar oluyor. Ya hafif değil, bayağı bir e, belli oluyor yani kastığı oyunun. E, işte o yüzden biraz orta ayarlara falan çekince daha rahat, akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İnşallah bundan sonra yeni oyun videolarıyla karşılaşacağız. Herkese iyi günler.